Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun eleman? Akşama kadar Ankara yolu liman. Dayı bizi mi yatıracaksın? Ya bismillah deyip işimizin başındayız. Bakayım çekiyor mu? Çekeyim.
Yaşar yapıyor mu sporu?
Şimdi ben de böyle kaldıracağım. Ay yavrum, vurdur yavrum bir daha. Devam et, bir şey kalmadı. İçine girsem ayağım mahvolacak. Evet, tertemiz olmuş.
Dünyayı turla anasını satayım. Dünyayı turla.
Mesafe uzun. İkinci sefer bugün. Ve tonajlı arabalar ilk defa çalıştığım için şöyle rampayı bir sarıyorum tonajlı. Abi yok böyle bir şey ya. Ay bir de şöyle yolu izlen bakalım ya. Hep böyle izliyoruz. Evet, selamun aleyküm. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler dileyelim ve işimize başlayalım. Arkadaşlar, herkese tekrardan yeni videoda merhabalar. Bugünkü işimiz Allah'ın izniyle her zamanki gibi liman. Şimdi limana gidiyoruz. Ee, Etibakır'dan Gübretaş'ın e, Ankara yolundaki deposuna e, ham madde çekeceğiz. Bugün de her zamanki gibi işimiz var. Şükürler olsun. Bugün de havalar çok güzel. Aracımızın daha önce görmüş olduğunuz gibi ufak tefek ihtiyaçlarını karşıladık. Ve bugün e, evin önünde suyunu falan her şeyini tamamladım. Kontrol ettim. Şimdi ya Bismillah dedim ve evimden çıktım. Malum oruçluyuz. Allah kabul etsin. Herkes niyetli. Allah'ın katında inşallah herkesin niyeti kabul olur. Yani biz şoförlerin işi daha zor. Neden daha zor? Çünkü biz şoförler yola gidiyoruz, seferi oluyoruz ama ben hiçbir zaman seferiyim, şuyum, buyum diyerekten ee, orucumu tutmamazlık yapmadım. Her zaman tuttum. Allah'ımıza şükürler olsun. Ne yapıyorsun eleman? Kim gelecek? Yola mı gideceksin? Yola mı gideceksin? Ee, Ankara yoluna geleceğim. Akşama kadar Ankara yolu liman. Görüşürüz orada.
Evet arkadaşlar, şimdi e, start verdiler. Diğer iki araba gitti. Şimdi ben de çıkıyorum arkadaşlar. Saatimiz on oldu. Yani sabah yedi sekize geldik buraya. dokuz on iki saattir buradayız. Ve şimdi daha yeni gelin dediler. Bakalım, hadi bakalım. Ya bismillah. İçeride çekim almıyorum. Neden almıyorum arkadaşlar? Çünkü e, oranın yetkilileri geldiler, benden rica ettiler. Nizamettin Bey, e, depo içinde çek, çekim almazsanız seviniriz dediler. Biz de eyvallah abi, almayız dedik. Şimdi burada kamerayı kapatıyorum ve yüklemeye geçiyorum. Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Aracımızı yükledik. Şu an Kirazlık mevkiindeyiz. Ee, araç yüklüyoruz. Yine geç kalıyoruz. Sebebi ise oradan çıkmadan brandaları çekiyoruz. Çünkü bu gittiğimiz, gitmiş olduğumuz yer biraz uzun mesafe olduğu için, yani uzun mesafe derken şöyle bir şey. Ee, otogarı falan geçiyoruz Ankara yolunda. Onun için bayağı uzun mesafe olduğu için, bir de toz olduğu için ürünümüz e, rüzgarlı havada uçuyor kendileri. Uçmaması için branda çektik vesaire. Kaçak var mı onu kontrol ettik. Kaçak olan yerlere su attık, mu attık, bir şeyler derken yine bir on beş yirmi dakika sürüyor. Şimdi önümde bir arkadaş daha var. Onunla beraber, Emre Uçak kardeşimle beraber gidiyoruz. Bugün buraya en fazla e, dört sefer ya da beş sefer ederiz diye düşünüyorum. Çünkü burası resmi bir kurul. Resmi bir yer olduğu için yani sabah sekiz akşam beş altı diyorlar. Bakalım. Benim zorlanacak olduğumuz yer şu rampalarda aracımızı yormadan ağır ağır gitmek. Başka da bir şey değil ya. Hakkımızda hayırlısı olsun bakalım. Yakında kral uzun yola dönüş yapacak. Şu an beklemede kalın. Ee, acele etmeyin. Ula vücudum hep şey olmuş ya. Tuz olmuş. Vallahi. Şimdi tuz, yani tuz demişim. Gübrenin tozu e, böyle e, nasıl diyeyim ben size? Nişastalar olur böyle pıyır pıyır böyle sürtündüğü zaman birbirine ince. Aynen öyle bir toz. E, kepçe boşaltırken böyle toz yapıyor ya. Ben de o anda dorsenin başındaydım. Kepçeci tarif ediyordum işte. Az öne koy, az arkaya koy, ortaya koy falan. Yani yük dengede olsun diye onu tarif ediyordum. O arada tabii ki üstümüze başımıza toz gelmez. Sıkıntı yok. Akşam duşa giriyoruz. Her şeyini akıtıyoruz.
Hava da bugün çok güzel arkadaşlar. Şükürler olsun. Ne sıcak ne serin, ortaya şekerli. Benim bu aynanın dibi gevşemiş herhalde. Aynanın dibi oynuyor. Onu da bu arada bir boşlukta sıkayım. Ay ay, şükürler olsun. Sevdiğimiz işi yedi yirmi dört yapmaya başladık. Daha önceki firmada biliyorsunuz ki e, depoya çekilmiştik. Yola gidemiyorduk. Ama şimdi yolumuzda da gidiyoruz. Aracımızı da kullanıyoruz. Her şeyimizi dört dörtlük yapıyoruz, şükürler olsun. Önümüzde bir engelimiz kalmadı. Allah'ın izniyle, Allah yürü kulum dediği sürece sıkıntı yok baba. Arkadaşlar şu an Gübretaş'a geldik. Ee, bu Ankara yolunda yukarı çıkıyoruz. Orada. Yani mesafe uzun. İkinci sefer bugün. Mesafe uzun olduğundan dolayı böyle günlük hızlı seri sefer atamıyoruz. Saatimiz şu an iki çeyrek geçiyor ve ikinci seferdeyiz. Neyse ben şu e, kantar fişini bir alayım geleyim. Ulan bu kantarın girişini çıkışını ne kadar dar yapmışlar ya. Arkadaş lastiği sürteceğim, lastiği yararım diye ödüm var korkuyor ya. Dayı iyi hastıyorsun da bu arabada var bir dünya yük. Beni mi yatıracaksın ya? Şöyle bir düze ineyim ondan sonra. Başkan görüşürüz. Ben şuradan geçeyim. Deminki kantarımda iki yüz kilo az gelmiş. Yani az geldi, ben bunu affedersin yolda çay yapıp da şeker niyetine kullanmadım ha ya. Arabanın kasasının dibine yapışmış.
Arabanın kasasının dibine yapışınca ilk parti mal. Ama şimdi bak ikinci de jilet. Tertemiz. Hiçbir şey kalmadı. Şimdi şuraya bir geçelim. Bir genişten alalım şöyle de. Oh neyse arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Nasıl bakalım? Vallahi ben iyiyim. Öyle tıngır mıngır tıngırak mıngırak gidip geliyorum işte. Bu üçüncü seferim. Mesafe uzun. Artı dediğin gibi bunda buranda çekiyoruz ediyoruz. Bayağı bir uğraştırıyor. Bir de orada kalabalık oluyor. Yani ufak kamyonlar da var, damperli, onlar da başka yere çekiyorlar. Yani bizim önümüzde oluyorlar. Bekleme zorunda kalıyorsun. Kepçeye başka yerlere iş götürüyor. Onu bekleme zorunda kalıyorsun. Vesaire, iş uzuyor yani. Saatimiz de şu an dört buçuk. Yani orası kaçta paydosuydu? Ya beş buçukta ya altıda, tam bilmiyorum. Ee, o saate kadar çalışacağız. Yani zaten aracımız bir de rampalarda aracımızı yormamak için normal gazda gidiyoruz. Böyle asıl babam asıl yapmıyorum. Baba. Evet, hele şükür üçüncü seferi de tamamladık arkadaşlar. Evet, şükürler olsun geldik.
Evet arkadaşlar, bugünlük çalışmamız sona erdi. Yani üç sefer attık, dördüncü sefere geleceği zaman insan bir arar değil mi? Ya işte arkadaşlar bugünlük e, bu kadardı. Yarın devam edeceğiz diye. Biz de basa bas geldik, basa bas geldik böyle, yani bir sefer daha atalım, fazladan bir sefer daha atalım diye koşturduk ama Kantar'a girdim, Kantar'dan çıktım, karşıya depoya yüklemeye gidiyordum. Pat bir telefon, hemen geldiler. İşte bugünlük bu kadarmış. Bugün daha e, gidilmeyecekmiş. Yarın sabah devam edecek. Ah be güzel abim dedim ya. Keşke dedim onu erkenden haber etseydiniz. Keşke dedim erkenden bize söyleseydiniz. Biz de gelmezdik dedim ya. Bir de gaz bastık dedim ya. Baba sen hemen bir geçeyim bir saniye. Sağ ol dayı, adamsın. Ve aynı zamanda bu tarafta arkadaşlar ee, nakliyeci çok olduğu için bizim bizim mesela patron da nakliyeci. Yani nakliyeci sağa sola yük veriyor. Sina Bey. Buradan da selam olsun kendilerine. O da veriyor. Her yere yük veriyoruz. Aynı zamanda ee, Sürat Lojistik böyle bir firma açtılar. İnşallah yakında her şey çok güzel olacak. Ee, biz de böyle şu an yakın mesafelere kendi işimiz, liman işi kendi işimiz olduğu için bunu yapmama gibi lüksümüz yok. Yani buradaki bu işi bırakıp da dışarı uzak yola gitmek bir şansımız yok. Çünkü bize ait. Yani bizim işimiz, kendi işimizi başkalarına bırakamıyoruz. Onun için şimdi çalışıyorum yakın mesafe, şehir içi, Çarşamba, Terme, Ünye ama yakın zamanda bu abiniz, bu kardeşiniz uzun yollarda sizlerle birlikte olacak. Azerbaycan, Gürcistan, her yere gideceğiz inşallah. Nevşehir, Eskişehir, Niğde, Adana, Antalya, İzmir, ondan sonra İstanbul, her yere gideceğiz. Allah yardımcımız olsun. İnşallah her şey güzel olur.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Herkese hayırlı sabahlar. Şimdi aracımızı çalıştırdık ve havaların dolması için bekliyoruz. Hadi bakalım, bugün de ya Bismillah deyip işimizin başındayız. Canımızla, yıldızımızla birlikte. Bakalım. Bugün inşallah bitireceğiz bu işi. Bugün bitmesi de önemi yok. Bu kalibrasyon ne zaman bitiyormuş bu? Tam olarak söyleyeyim ben size.
Arabanın muayenesi bitmiş arkadaşlar. Muayene de yaptıracağım inşallah. Zaman bulabilirsek. Ondan sonra kalibrasyondu, şuydu buydu. Bayağı bir işimiz var. Bu takografı da indirme yapmam gerekiyor. Onu da hayırlı diyeyim. Neyse yani bugün bayağı bir işimiz var bakalım. Hayırlısı olsun hakkımızda. <laughs>
Vallahi arkadaşlar ben anlamadım bugünkü işten bir şey, sabahın köründe kalk. Sabahın köründe kalktık dedik yani bir sefer erken atalım. Dayı ne oluyor lan? Bir yavaş lan. Sabahın köründe kalktık ki gidelim erkenden bir sefer daha atalım. Bekle babam, bekle babam yok. Bekle babam, bekle babam yok. Adamların keyfi olacak da gelecek. Saat dokuz buçuk onda geldiler ya. Saat kaç? on bire geldi. Yani daha bir saat oldu yükleyeli, daha ilk sefer. Aynen dünkü gibi. Yok baba bundan sonra kalkmayacağım ya, erken gelmeyeceğim. Saat dokuzda geleceğim abi. Vallahi ya ne ya, iki sabahtır ben bekliyorum ya. Ağaç oldum arkadaş. Oy. Yapıştır baba. Ha. Aa, rampayı indik. Şimdi baba soluna bir bak kardeşim ya. Kurban olayım. Yani biz biliyorsunuz ki hayatın çilesini çekiyoruz. Hayatın ağırlıklarını, yüklerini çekiyoruz. Tonajımız var. Onun için yani duramayabiliyoruz yani. Ne size zarar gelsin, ne bize gelsin, ne malımıza, ne canımıza. Onun için lütfen sol şeritlere geçerken, sağ şerit, herhangi bir şeride geçerken aynaya kontrol etmeyi ihmal etmeyelim ya. Gözüm, kurban olayım. İhmal etmeyelim. Yani son pişmanlık fayda etmiyor arkadaşlar. Onun için başkalarına sebep olmaya gerek yok be. Başkalarına sebep olmaya gerek yok. Sonuçta herkesin hayatı var. Herkesin canı var. Herkesin ailesi var. Yani bu trafikte böyle kabadayılığa da gerek yok. Böyle delikanlılığa da gerek yok. Erkekliğe de gerek yok. Sen kendini bil. Başkasının seni bilmesine gerek yok. Sen kendini bil. Adam olduğunu bil. Delikanlı olduğunu bil. Zaten seni zamanla herkes tanıyacaktır. Ve herkes senin delikanlı olduğunu, adam olduğunu, adam gibi adam olduğunu anlayacaktır. Ve yeri geldiğinde seninle bir mekana oturduğunda bunu seninle paylaşacaktır. Sen hiçbir zaman adamlığından taviz verme. Dürüstlüğünden taviz verme. Alnının akıyla namusunda ekmeğini kazan. Ekmeğine namusunda kazandığın tereyağı sür, sıcak sıcak ki baba. Yani hiç gerek yok. Başkalarıyla uğraşmayın. Aha İlyas abi.
Allah arkadaşlar. Bakayım çekiyor mu? Çekeyim. Şimdi brandaları kaldıracağım. Ay. İşte görüyorsunuz değil mi? Bizim getirdiğimiz şey böyle aynen kum gibi.
Yaşar yapıyor mu sporu?
kırk, kırk üç. Neyse. Aha.
Yanlara falan öyle lastik takmana uğraşmana gerek yok. Arkayı sağlam yap yeter.
Değil mi?
Abi yanlarla uğraş.
Eyvallah. İşte bakın tırcılar, kamyoncular öyle göründüğü gibi değil yani. Bak nelerle uğraşıyorlar. Şimdi ben de böyle kaldıracağım. Takılmadın da inşallah. Takılmadın. Şimdi. Aha. Ay yavrum, vurdur yavrum bir daha. Devam et, bir şey kalmadı. İçine girsem ayağım mahvolacak. Onun için böyle ee, ayağımız biraz mahvoldu ama yapacak bir şey yok. Affedersin, göt ıslanmadan derede balık tutulmuyor. Şimdi Şöyle tamperin çivilerini kurtarayım da. Kurtarmazsak ne kadar kaldırırsan kaldır. Kapak dökülmez. Bu ne oldu? Bu da mı çıktı? İyi, hayırlı olsun. Olduğu yere az geri geleyim mi? Az. Tamam. Şimdi şu ayağıma giren tozu arabaya binmeden yok etmem lazım. Şimdi az bir şey geri geleceğiz. Şimdi kaldırıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Nasıl akıyor? İyi akıyor değil mi? İşlem tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakayım. Evet, tertemiz olmuş. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Ben geldim. Şu an son sefer attım arkadaşlar.
Arkadaşlar son sefer derken yani sizi yanıltmayayım, yani devamı var, devam edeceğiz. Günlük son seferimizi attık. Malum Ramazan olduğu için saat beşte kapatıyorlar. beş, beş buçuk gibi, yani pardon beş buçuk, ha altı gibi kapatıyorlar. Yani benim şu an saat beşi yirmi geçiyor. Buradan çıksam gitsem edelim diyene kadar saat beş buçuk altı olacak. Yetişemeyeceğim. Çünkü bu aracımızı akşamdan yükleyip de bırakma gibi bir şansımız yok. Çünkü akşamdan yüklersek aracın sırtında durursa bu gübre, ayonluk gübre tozu araca yapışıyor ve sabah damperine kadar kaldırırsa kaldıralım aşağıya kaymaz. Onun için akşamdan yükleme yapmıyoruz. Sabah gidip yüklüyoruz. Yarın sabah yine tekrar devam edeceğiz ama ilk öncesinde aracımızın muayenesi var. Öğlen gibi muayenesi var. Şimdi elektrikçiye gidiyorum. Aracın ee, farları falan değişecek. Yanmayan şeyler var. Onlar değişecek. Ee, değişecek de değişecek. Bakalım. Bir gidelim bakalım Volkan'ın yanına, elektrikçiye. Ondan sonra aracımızı yaptıralım. Yarın öğlen de muayenemizi gerçekleştirelim. Çünkü ben biliyorsunuz ki beni tanıyorsunuz zaten. Ben aracın eksiği olduğu zaman rahat edemiyorum. Yani onu araştıracağım. Ruhsatlara bakacağım. Ne eksik, neyin zamanı geçmiş, neyin zamanı daha var. Bakacağım. Dorselerin muayenesi tamam. Bu arkamdaki damperli dorsenin muayenesine var da. Ee, on üç altmış dorseninkine baktım. O da gelecek önümüzdeki ay. Kelleye baktım. Kelle geçmiş. Kelle. Ay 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 ay. Evet arkadaşlar, aracımızın farlarını değiştirdik. Yanmayan farlar vardı. Camı çatlak kırık olanlar vardı. Onları değiştirdim. Vallahi yarın muayene var biliyorsunuz. Yarın muayeneden geçelim. Ramazan'dan sonra inşallah kaportacımızdan sözü aldık. Volkan Bey'den. Ee, kendisinin de bir aksoru var beyaz. Hatta hikayelerimde göstermiştim ben onu. O aksoru da onun. Bizimle beraber çalışıyor. Ve sonrasında Ramazan'dan sonra inşallah bu arabayı yapacağız. Ledler, metler, döşeme falan. İnşallah iyi olacak. Bakalım. Ben de bu videoyu bugün sonlandırayım istedim. Yarın ayrı bir gün, ayrı bir güzellik olacak inşallah. Yolumuz uzun olsun, sevgimiz sonsuz olsun diyoruz ya. Her zaman sevgimiz sonsuz olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Hayırlı iftarlar şimdi. Görüşmek üzere.